Evet dostlarım, ee, botumun arka bölümü açıldı. Şu alt tabanın buraya katlanan bölümü açıldı. Ee, önce anlayamadım nasıl olduğunu. Yani sebebini anlayamadım, sonra anladım arkadaşlar. Ee, bilgilenme amaçlı sizinle de paylaşayım. Tekeri montaj ettim arkadaşlarım. Montaj videosunu paylaşmıştım sizlerle. Şimdi konu şöyle. Şu pozisyonda teker, ee, işte motorunun koydun, benzin deponu koydun, botunun içine yükü koydun. Teker giderken kumaşı, yani tekerle botu çekiyoruz ya arkadaşlarım. Kumaş şu şekilde, yani alt kumaşı şu şekilde geriyor teker. Ee, kumaşın üstüne montaj edememiştim. O gün de izah ettiğim gibi burada bir ahşap parça var, iç tarafta kalıyor. O zaman da bu vidaları sıkarken o ahşap parça parçalanıyordu. Bu sefer de botun e, kumaşını zorladı, zorladı ve açtı. Şimdi burayı komple bir onarım yapacağım. E, onu da paylaşacağım inşallah sizlerle. E, tekerinizi tak, taktığınız tekerlerle ilerleyeceğiniz vakit şu şekil mantığı anlatmaya çalışayım. Teker yüke geldikten sonra ayna bağlantı noktasını şöyle çekiştiriyor arkadaşım. Dostlarım. Çek, şu şekilde ayna bağlantı noktasını kastırıyor dostlarım. Ondan sonra da şu kumaşı zorlamaya başlıyor. Bir süre sonra da bu kumaş açılıyor. Tekerin dezavantajlarından biri. Şuraya koymuşsun, buraya koymuşsun, pek fark etmez. Kumaşın üzerine belki cıvatalarsak fark eder e, açma noktasında ama o da botu zedelemiş olacağız bu, o şekilde. Kumaşı zedelemiş oluyoruz. Bilmiyorum, belki o zaman da kumaşı böyle mi yırtar diye düşünmüyor değilim. Böyle bir durumla karşı karşıyayım şu anda. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Yüklüyken botunuzla karada sadece botu ilerletin. Motorunuzu, benzin bidonunuzu, diğer aparatınızı ayrı götürün botu taşıyacağınız alana. Sadece botu çekin yani. Allah'a emanet dostlarım.